Bütün dünyada, ülkelerde enformasyon bakanlıkları, her devletin, her hükümetin enformasyon bakanlığı olmasına rağmen Türkiye'de ezelinden beri bir enformasyon bakanlığı olmadığını ve enformasyon bakanlığının aslında görevlerinin ne olduğunu da açıkladı biraz. Bu görevlerin Türkiye'de Kültür Bakanlığı ile DPT, Devlet Planlama Teşkilatı arasında paylaştırılmasına rağmen Türkiye'deki Kültür Bakanlığı'nın Müzeler Genel Müdürlüğü'nden ve Turizm Genel Müdürlüğü'nden öteye gidemediğini, Devlet Planlama Teşkilatı'nın da içinin son 40 yılda boşaltılarak stratejik insanlar yetiştirmesi ve ülkenin üretimiyle ilgili sadece ticari değil, sosyolojik, ekonomik, kültürel, stratejik kaynaklar, bu da insan kaynağı da dahil yetiştirmesi ve yönlendirmesi gereken Devlet Planlama Teşkilatı'nın son 40 yıldır içinin boşaltılarak işlevsiz hale getirilişini.